Merhabalar. Crommac marka elektrikli fan ısıtıcılar grubundan CRM 10KW'yı göstermek istiyorum size. Görmüş olduğunuz bu ürün 380 volt elektrik ile çalışmaktadır. Tekerlekleri sayesinde istediğiniz alana taşıyabiliyorsunuz. Yanlarında taşıma kulpları vardır. Isı yalıtımlı, ortalama 200 metrekare alana etki etmektedir. Üzerindeki açma kapama şalter tuşundan istemiş olduğunuz oda sıcaklığına ayarlayarak termostatınızı çalıştırabilirsiniz. Ayarlamış olduğunuz ısıya gelene kadar çalışır ve o ısıyı yakaladıktan sonra da durur. 1-2 derece soğumadığı sürece de tekrar devreye girmez. Aşırı ısınma emniyetli bir üründür. Yüksek sıcaklığa ulaştığında tehlike anında elektriğini kendisi otomatik olarak kesmektedir. Üretimhaneler, fabrikalar, seralar, kafeler, restoranlar gibi birçok alanda bu ürünümüzü kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüzün ortalama çıkış sıcaklığı 111-112 derece civarındadır. Detaylı bilgileri internet sitemiz olan crommac.com sayfamızdan ve bizleri arayarak ulaşabilirsiniz. Ürünümüz 2 yıl garantilidir.